Hareketinden belli olur. Şimdi bir bana bakın, bana.
Only type of light that I ever hide from is them red and blue lights. I don't sing their song. Where you at? Yeah, where you come from?
Patlatıyorum.
Who you wanna become?
Öldü.
Move your body, move a leg. Everybody here.
Bunun adı yer çekimi.
One to the right, down, one to the left. Never stay still. Move again.
Başını gördük, ortasını gördük. Şimdi sıra sonda. Onlardan yukarıdayız.
Anything I want, baby, gonna take that. Too much I want, so I'll never leave back. Whole team Protect at all costs, yeah, like a wave cap.
Başka hayatlara artık. Sakin olun gençler. Uzay ve zaman <laughs> düşündüğünüz gibi şeyler değil.
Benim gördüğüm çok güçlü olacak. Yani şöyle şu bak tweet attım. Bir yazmış ki altına. Çok güçlü olacak, kesin meta'ya girer dediniz. Aynı şey Yoru'ya da demiştiniz dedi. Yoru'ya da demiştin dedi. Tamam mı? Hiçbir bok olmadı dedi. Ben siz söyleyin ya. Ben Yoru'yu daha trailerını gördüğümden beri bu hero'dan bir bok olmaz demedim mi ya? Takip edenler biliyor abi. Dedim ki çok kötü dedim. Bu hero'dan bir sik olmaz dedim amına koyayım. İlk çıktığında herkes merak edip oynadık sadece. Kötü dedim amına koyayım. Kesinlikle meta'ya girmez dedim. Sky'ı dövmedim abi mesela. Buzlu süt sağ ol kanka. Teşekkür ederim. Master'da görüşmek üzere. İyi olan kazansın. Gelip yorum atmış. Boş yapmışsın. Yok işte aynısını Yoru'ya dedin. Bak bu hero farklı ve şu oyunda şey bir mantık var. LoL gibi değil. LoL'de mesela bir hero çıktığında çok güçlü geliyordu harbiden. Genelde %90 o hero çok hızlı güçlü meta'ya giriyordu. Sonra nerfliyorlardı. Şimdiye kadar gelen diğer hero'larda hiçbirinde Reyna girdi çıktı. Skye çıktı, Yoru çıktı. Başka hangileri çıktı? Killjoy falan. Killjoy biraz nerflendi. Killjoy biraz güçlü çıkmıştı. Bayağı late nerflendi ama bu skill'leri şeyleri. Yani <clears throat> çok güçlü bir hero çıkmadı yani açıkçası. Öyle yani şey anlamında nerflenecek bir hero çıkmadı ama bu hero abi baksana yani şimdi. Bak ne yapıyor burada?
Bana.
Bak şurada smoke var şu an bunun. Bak smoke var.
That I ever hide from is them red and blue lights. I don't sing their song.
Saklanıyor, yerde şeyi var. Acaba bu kırılıyor mu? Bak. Yani bu kırılıyor mu kırılmıyor mu bunu bilmiyoruz şu an bu aşamada. Bu kırılıyorsa tabii ki de biraz dezavantajı olabilir. Ama kırılmazsa da çok güçlü olur.
Where you at? Yeah, where you come from?
Bak uzaktan açtı.
Patlatıyorum.
Bak sarsılıyor abi. Sersemletiyor. Kırılıyor muymuş? Kırılması lazım mantıken. Bilmiyorum ama. Burada bak sarsılıyor. Avantaj abi. Smoke var, sarsıyor bir de. Kırılmıyor mu sence Sami?
Öldü.
Ben de bilmiyorum. Baksana abi.
Bunun adı yer Çekim.
One to the right, down one
Yani bu da diğer skill anasını satayım.
to the left. Never stay still.
Bir yandan smoke açıyor, bir yandan sarsıyor, çekiyor.
Başını gördük.
Smoke atıyor, sarsıyor, çekiyor. Uzaktan atıyor bunları bir de yani.
Ortasını gördük. Şimdi sıra sonda.
Ne yapıyor amına koyayım?
Onlardan yukarıdayız.
Yarıyor geçiyor, ikiye bölüyor. Baksana uzaktan buraya dalgalar atıyor amına koyayım.
Whole team with me, you can never break that.
Başka hayatlara artık.
Protect at all costs, yeah, like a wave cap.
Sakin olun gençler. Uzay ve zaman.
Bence bu hero yani tabii ki de smoke falan olduğu için oynanacağı şey birim ya da omun yerine tercih edilecek yani. FPS GG. Ayarlamışlardır onu oğlum. FPS. He, olmaz öyle. Oyunun başından beri oynayanlar bilmiyor. Bak şimdi. Bak. Şu FPS'e bak. Valorant Türkiye Lego. Bak 8 ay önceki video, tamam mı? Valorant Extra'nın bana yapmış olduğu video. Şimdi iyi izleyin abi FPS'i. Oyunun başında Viper bir FPS düşürüyordu. Split bir FPS düşürüyordu. Tamam mı? Size yemin ediyorum. Bir Viper varsa lanet ediyordun. İki Viper varsa yani isyan ediyordun amına koyayım. FPS'in anasını sikiyordu. Bak şu FPS'e bak. 72 amına koyayım. 72 bak.
Ananı sikeyim, bilgisayar yandı.
Bak.
Bilgisayar yandı. Sen misin? Aa, öldü biri. <laughs> Bilgisayar yandı amına koyayım.
70'e düşüyordu oğlum. 240 Hz'im var. 70 FPS'i görüyordum oyunda. Yani bunu düzelttiler aslında. Hero'lara göre FPS düşme olayı, yani FPS'in düşeceğini sanmıyorum. Ama genel olarak optimizasyon lazım. Bunu zaten Dump ile konuşurken bahsettim. AMD işlemciler çok yüksek FPS alıyor. Ferit'in mesela şu 5950X uçuyor. Buzlu muzlu süt bize host atmış bu arada. Görmedim. Teşekkür ederim kanka hostun için. Şimdi gördüm. Chat'e yazdığını görmüştüm. Ama hostunu görmemiştim. Kusura bakma. <clears throat> Yani Astra Maşadov. Aynen öyle abi işte. Smoke atıyorsa Astra Maşadov abi. Bize de gelecek şeyden. 5950X falan ileride inşallah olacak yani. Öyle her şey birden olmuyor arkadaşlar. Şu an iyi yani de daha iyisi olacak. Kulaklığa ne oldu? Oğlum o ayrı bir bomba ya. Bak 12.10'da round'un ortasında A short'a yerleşmişim. Taktik vereceğim o an. Hani taktik kuracağız. Kulaklığın şarjı bitti amına koyayım. Tık kapandı. Chat banlıyım. Aşağıdan yazamıyorum. Aslan özelden yazıyorum. Kanka takip edeceğim sizi söyle, takip edeceğim söyle, duymuyorum, konuşamıyorum amına koyayım. Round gitti yani, ne oldu ben anlamadım elde zaten. 12-11 oldu. Pause aldık. O sıra kulaklığı işte zaten şu an kablolu takılı. Ama bu kulaklığın suçu değil aslında. Bir kere uyarı verdi. Normalde fazla uyarı veriyormuş. Ya kulaklığı aldığımdan beri bir haftada iki kere şarj ettim sadece. Yani şarjı çok gidiyor. 30 saat gidiyor harbiden. Keşke gece taksaymışım şarjı da. Benim salaklığım kısaca.
Şimdi şarjı doluyor kendisi. Anlak oldu ama biraz. Nasıl konuşamıyorum? Mikrofon ayrı değil mi? Kanka bu mikrofonu ben sadece yayında kullanıyorum. Turnuvada bu önümde durmasının bir anlamı yok ki abi. Turnuvadayım. Takım antrenmanında bile kullanmıyorum ben bunu. Yayında size sesim iyi gitsin diye kullanıyorum. Normal mikrofonu, kulaklığı mikrofonunu çıkarıyorum. Şeyde turnuvada takıyorum. İkinci monitörü kapatıyorum. Her şeyi kapatıyorum yani. Ekrana daha yakın fokus olabilmek için. Turnuva sadece yayında bununla konuşuyorum ben. Veya röportajlara çıkarken falan bunu takıyorum sesime gitsin diye. Zaten bu takılı. Kenara çekiyorum onu böyle. Savaş bileti nerede yazıyor ki? Valorant, New Skin. Battle Pass skinlerine bak. Heh, tam burada.
Today's video, be sure to enter our Act 2 giveaway for 10,000 Valorant points. You can find all of the details.
Oyuna birazdan geçeceğiz ya. Spam yapma da. TedVox 5 lira atmış. Selam legoo, şu videoyu biliyor musun?
Zola sen kız mısın?
Ya 7 dakika şimdi cinsiyetçilik videosu izleyemem açıkçası ama Return tweetlerini görmüştüm. Takip ediyorum kendisini zaten. Yani zaten buna karşılık Riot şey yaptı abi şu an. Kadın turnuvası düzenleyeceğini ve yüksek ödüllü kadın turnuvası yapacağını düşündü. Faravel'de 4 tane kadın oyuncu da karşımıza gelmişti. Gayet de güzel ve iyi oynuyorlardı. Yani bu konudaki karşı görüşü zaten Riot sundu. Büyük bir turnuva yapacağını ve kadın oyuncuları destekleyeceğini duyurdu. Yani kısaca bu video işe yaradı diyelim yani. Veya bu tepkiler işe yaradı. Yani bu ayrımcılık yapanlar için turnuva duyuruldu abi. İnşallah orada da güzel bir şeyler görürüz. Elan Çalon 560 tebrikler demiş. Astra'nın büllüğü 560 kankam tebrikler. Yayın 55K izledi. Bir ara baktım 62K'yı gördü oğlum. Çok iyi. Daha bir de eleme maçları. Sirlipen 100 bit atmış. Futbolistin yeni transfer hakkında düşünüyorsun. Neler